İlkadım Belediyesi tarafından düzenlenen komşu iftarları kapsamında Fevzi Çakmak ve Yenidoğan Mahallesi sakinlerine iftar yemeği verildi. Yoğun ilgiyle karşılanan Başkan Tok, vatandaşların bulunduğu masaları tek tek gezerek teşekkür etti ve isteklerini dinledi.
Son zamanlarda azalan komşuluk ilişkilerini artırmak, akrabaları, komşuları bir araya getirmek suretiyle her akşam 2-3 mahalleyi birleştirmek suretiyle komşu iftarları sofrasını organize ediyoruz ve halkımızın da yoğun ilgi ve alakasını görüyoruz. Ben bundan dolayı vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak'tan vatanımız için inşallah önümüzdeki süreçte idrak edeceğimiz Ramazan bayramını da hep birlikte beraber idrak etmemizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.